Merhabalar efendim. Bugünkü videomuzdaki olayımız kutu açma. Evet, kutu açacağım bugün. Bugünkü kutumuzun amacı Ubisoft. Arkadaşlar, karşınızda Hidden Blade. Assassin's Creed Valhalla'dan Hidden Blade. Bu sefer aldım. Şimdi bu kutuyu birlikte açacağız şimdi. Çok heyecanlıyım. Aslında içinde ne olabilir diye bir şey var. Ama ne olur siktir. Şu anda ayağa kalkacak hiç zamanım yok. Ayağım sakat ve bir suyun içinde ve ben bunu böyle çıkaracağım.
A few moments later.
Evet, bıçağı aldım. Zor oldu. Hemen keselim. Güzel. Yani Hidden Blade sonuçta. Ne çıkabilir ki? Değil mi? Vay, güzel gözüküyor bu. Yani big bir şey ya, kocaman. Of. Yes. Çıktı. Yeah, böyle bir şey. Abi çok güzel gözüküyor lan. Ya, Assassin's Creed fanı değilim ama Assassin's Creed eşyaları bas mesela. Çok güzel gözüküyor. Vay. Vay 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 wow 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 wow, fuck you. Şimdi kamerayı biraz arkaya koyduk. Şimdi. Okey. Aldım. Şu anda Hidden Blade elimde. Güzel. Ben bunu elime taksam olmaz mı? Evet, bunu biraz gevşetmemiz gerekiyor. Bu ne? Nasıl açacağım bunu? Aynen. Plastik zaten pek gerçekçi değil ama güzel gözüküyor. Şimdi benim bunu açmam gerekiyor. Çünkü bu içine girmez. Biraz dar. Koluma göre dar. Evet. Ve şimdi açtığıma göre içine sokabilirim. Hadi ama. Hadi, <laughs> bu kadar şişko değilim ama. Aa, içeri girmiyor. Fuck. Hadi girdi, girecek gibi. Evet, bu gerçek Assassin'lere göre bir şey. Benim bunu gerçekten bunu açmam gerekiyor ve bunu galiba gevşetmem gerekiyor. Bir kat gevşeteyim. Değil mi? Bunu bir kat gevşetmen gerekiyor. Biraz uzun sürecek. Ben bunu kamera dışında yapayım. Hemen geri gelirim. Evet, taktım. Şu anda elimde Hidden Blade var. Pek güzel gözüküyor. Şimdi biz bunu nasıl açacağız? Basma şeyi yok bunun.
Paketin de arkasında gözüküyor mu acaba? Ne bu? Evet. Locking system. Sistemin locking system mi varmış lan buna? Aa, bunun locking sistemi varmış. Tamam, locking sisteminin arkasında bir yerde. Aynen. Burada. Açtım mı? <laughs> Fuck. Şöyle. Güzel gözüküyor. Bayağı güzel. Şimdi sadece assassin olmak kaldı. Bunu geri takınca ne oluyor? Tekrar basınca olmuyor. Sürekli şöyle. Evet. Bunu sürekli arkadan açmak gerekiyormuş. Ve bu biraz zorlayıcı. Ben hep bunu yapamam. Değil mi? Biraz daha gevşek oldu. Sanırım böyle de kullanabiliyoruz bunu. Şöyle. Direkt olsana da. Aynen şöyle. Şöyle. Yani biraz daha uzun olsaydı daha iyi olurdu gibi. Yani klasik Assassin şeyi yani pek lüzumsuz bir şey aslında da ben yani aldım, beğendim, gördüm yani. Ucu da sivri değil. Ucunu böyle batırabiliyorsunuz mesela. Evet. Şu anda yani çıkarayım. Şöyle göreyim. Abi çıkmıyorsun, tamam. Şöyle bunu böyle takacağız. Biraz zor giriyor elim. Ama olsun yani, böyle olması zorunda. Değil mi? Şimdi bu alet nedir? Necidir? Onu hemen birlikte bakacağız. Şöyle bir Hidden Blade. Hidden Blade'in olayı ne? Gizli bir bıçak normalde, değil mi? Bu oyundaki de öyle. Gizli bir bıçak konsepti yapmışlar. Aynısına benziyor şu anda.
Evet. Aynı şey oyundakine aynısına benziyor. Şöyle. Tabii benim kolum buna yapılı. Şu anda benim kolum bayağı yani irice bir kol. Yani insanda olmaz bir kol. Açacaksın. Aa, yine Locket sistemi biraz kötü olmuş bunda. Keşke direkt bassan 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 güzel olur yani. Locket sistemi niye var? Şöyle. Takıyorsun, çekiyorsun, ondan sonra geri sok. Aslında şöyle. Locket sistem açık. Tam yaparken, tamam mı? Basıyorsunuz. Adamın içine giriyorsunuz. Şöyle dur. Şöyle kolun içine giriyorsunuz. Şöyle. Aslında pek olmadı ama şöyle içine girdi. Locket sistemi aç. Hazırsınız. Sap sapladınız falan, işte o tür şeyler yapabiliriz. Yani bu tür sistemlerle oynayabilirsiniz tabii şöyle. Şöyle gözüküyor değil mi? Aynen. Tabii benim buna yapacak bir şeyim var. Belki de Locket sistemini çökertebilirim. Çünkü Locket sistemi biraz garip olmuş. Tabii Assassin's Creed bu. Her şey olabilir. İnsanları sinir edebilir yani. Klasik. Ama yakıştı. Yakıştı böyle kola. Güzel böyle. Yakıştı ya. Güzel. Mesela şöyle basıyorsunuz. Bıçak çıkıyor. Normalde Assassin's Creed sırf bunu yapıyorsun. Çak yapıyorsun, bitiyor. Tabii klasik oyuncak. Pek oyuncak yani. Bu kadardı sanırım. Aa, çıkmıyor. Güzel. Şurada cırt cırtları var. Bu cırt cırtlar ne boka yarıyor onu bilmiyorum ama insanın kolu büyükse o zaman cırt cırtlar işe yarıyor. Şimdi detaylarına bakmak istiyorum ilk önce. Detaylarına bakmam lazım. Değil mi? Şu detaylar burada tüy eklemişler. Güzel bir tüy eklemişler. Güzel yapmışlar. Aynısına benziyor mu? Daha görmedim çünkü. Aynısına benziyor. Yani klasik. Güzel yani, resmen Viking falan olabilir. Tabi buna karşılık yine bir şey alacağım ileride. Ne alacağımı bilmiyorsunuz ama Assassin's Creed'lerden yine bir şey ve bir tane bardak. Yani şey, bira bardağı ya da what the fuck, rüzgar çıktı. Var ya boru, basmalık işte boru falan. Ondan da alabilirim. Bu tür koleksiyonlar yapabiliyorum ben. Yapıyorum. Ve resmen hepsi beni ilgilendiriyor bu tür şeyler.
Şöyle tekrar basalım. Güzel çıkıyor ama. Bunun ama keşke <laughs> gerçek demir bıçak olsaydı daha iyi olurdu. Şöyle başladık. Şat. Yani uzunluğu ise burada yazıyordu. Ne kaç yazıyordu? Kaç santim lan? Bir dakika. 37 santim. Bunu 37 santim mi şimdi bu? Abi ben şeyin 37 zannettim. Şu bıçak şeyi 37 santim zannettim. Harbiden de değilmiş yani. Bunun santimi tam civarı 16 falan. 6 8 6 gibidir yani, 10 olması gerekiyor. Bu kol şeyi resmen deriden yapılmamış ama biraz daha şey yapılmış ama güzel gözüküyor bu arada. Siz de alırsanız yani bayağı para verdim buna yine. Güzel ama bayağı güzel, klas gözüküyor şöyle kafana mesela takıyorsun. Yani burası lastik olması iyi oldu. Tabii pek oynamayacağım ben bunu. Bir tane Instagram fotosu yapacağım. Bir tane de şey yapacağım işte. İçine taktım. Hazır mıyız? Şöyle. Logo sistemini aç. Şöyle gözükecek. <laughs> Aa, kutu açılış şeyini yapmadım, dur. Böyle gözüküyordu. Thumbnail'ı belki de yaparım. Bakalım. Kutu. Kapan kutu. Ben bunu bir yere koyarım işte. Biliyorsunuz kutuları pek atmıyorum ben. Kutular güzel oluyor bazen. Şöyle bir yere koyuyorum. Şimdi video burada bitirelim diyorum. Bakın şöyle içine koydum. Abi güzel oldu. Şöyle şat diye çıkıyor. Güzel oldu yani. Yakıştı mı? Yakıştır. Yakışmıştır. İyi gözüküyor. O zaman kapatalım mı videoyu, gitsin değil mi? Aferin.